Haftanın önemli gündem maddeleriydi. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu ile ilgili önemli gelişmeler var. C H P'nin içerisinde C H P'nin İmamoğlu ve e, Yavaş gündemi e, bütün hızıyla devam ediyor. Önce Mansur Yavaş'ı anlatayım isterseniz. Kendisinin eski bir özel kalem müdürü vardı, Yüksel Aslan, İyi Partiliydi. Ve Yüksel Aslan e, İyi Parti'den milletvekili seçilmek üzere e, özel kalem görevini Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda bırakmıştı. Hakikaten İyi Parti'den milletvekili oldu. Fakat milletvekili seçildikten sonra İyi Parti'nin Mansur Yavaş'ı desteklememe kararı almasının ardından İyi Parti'den istifa ederek bağımsız milletvekili oldu. Ee, ve Yüksel Aslan'la Mansur Yavaş arasında bir tweet gerginliği yaşandı. Yüksel Aslan zannediyorum İmamoğlu'nu kastederek bir seri tweet yazdı. Önce o tweetleri göstereyim. Görmediyseniz bir saniye şurada. Şunu yazdı Yüksel Aslan: kurucu iradenin Atatürk'ün ortaya koyduğu kuruluş ilkelerinin düşmanlarıyla el ele olanlar Mustafa Kemal'in askeri olamaz. Terör örgütleriyle, etnik bölücülerle, vatan hainleriyle aynı kareye girenlerin Atatürk'ün aziz hatırasına ve mücadelesine ihanet ettiği gün gibi ortada. Mustafa Kemal'in askerleri sözü mesuliyet sahibi ve inanmış insanların dilindeyse memleketin sorunlarına şifa olur. Siyasi kalpazanların ve hangi bayrağa selam durduğu belli olmayan kimliksizlerin ağzından çıkıyorsa kirli niyetlerin üstü örtülmek isteniyordur. Devletimize, devletimizin temeline, milletimizin varlığına yönelik saldırıların hedefine ulaşması için işbirlikçilik yapanlar Mustafa Kemal'in askeri değil düşmanıdır. Kariyer basamaklarını çıkmak için Avrupa başkentlerinde kapı aralayanlar, Türk'ün kudreti ve kuvvetinden başka irade tanımayan Atatürk'e bizim gözümüzle bakamazlar. Tek derdi kendi kariyeri ve ona çizilen rotada yürümek olan proje çocuk denir, olana proje çocuk denir, Mustafa Kemal'in askeri denmez. Ağır laflar tabii. Ee, bu laflardan sonra Mansur Yavaş da bu tweet'i gördükten sonra biraz sinirlenmiş olmalı ki şöyle bir tweet yazdı o da. O da diyor ki, kamuoyunun dikkatine, bağımsız milletvekili Sayın Aslan'ın bu açıklamalarını ve yayınladığı metni onaylamadığımın bilinmesini isterim. Ayrıca iyi bilinmelidir ki bu tür açıklamalar benim siyaset tarzıma da uymamaktadır. Kendisine tavsiyem bu tweet'i silmesidir. Ne oldu peki? Yüksel Aslan tweetini silmedi. Tweet hala orada duruyor. Ama Mansur Yavaş'la ipler kopmuş gözüküyor. Mansur Yavaş'la birlikte önemli bir yol arkadaşlığı yürüyordu Yüksel Aslan. Hatta Ankara e, Spor Kulübü'nün de başkanıydı. Paris Olimpiyatlarında Taha Akgül'ü izlerken ben hem Yüksel Bey'le hem Mansur Bey'le bir tam gün geçirmiştim. Ve orada da Yüksel Bey'i yakından tanıma fırsatım olmuştu. Bu tweet e, Ankara Belediyesi'nde ve Mansur Yavaş koridorlarında çok ciddi e, bir e, stres yaratmış, bir e, gerginlik yaratmış ve ipler kopmuş gözüküyor. Niye böyle oluyor? Çünkü kendimizi acayip bir Mansur Yavaş Ekrem İmamoğlu çatışmasının e, ya suni ya da gerçekten var olan bir e, rekabetin, e, bir gerginliğin ortasında bulduk. Uzun zamandır devam ediyor. Değişim kurultayında iyice su yüzüne çıktı. Mansur Bey'in e, hızlı yazdığı duygusal tweetleriyle ve reaksiyonlarıyla iyice bunu e, görür hale geldik. Ekrem Bey ise tam tersine hala e, yani e, böyle bir şey, e, hani de, deyim yerindeyse bütün düğmelere aynı anda basarak kendisinin C H P içindeki liderliğini güçlendirerek ilerlemeye devam ediyor. Benim gördüğüm bu. E, yani e, bu tweet'in sahibi Sözcü T V'ye konuşmuş bu arada, yani Yüksel Aslan. Sormuşlar, bugün aramışlar oradaki arkadaşlarımız, meslektaşlarımız. Siz bu tweet'i hani kime, niye e, böyle bir şey yaptınız, hani yazı yazdınız diye. Yüksel Bey de demiş ki valla üzerine alınan alınsın. Tweetini de silmedi. Ee, yani sormuşlar hani Ekrem İmamoğlu'nu mu kastettiniz falan diye. O da demiş ki e, yani işte kimi kastettiğimi o anlamıştır zaten. Ve böylece tweet'i silmedi ama Ankara Spor Kulübü Başkanlığı görevinden istifa etti. Peki Ekrem İmamoğlu sahasında ne oluyor? Ekrem İmamoğlu tarafında da tabii bu önümüzdeki bir iki haftalık ya da birkaç günlük süre içerisinde İmamoğlu'nun malum ahmak davası ile ilgili bir gelişme yaşanması bekleniyor. İmamoğlu ekibi uzun zamandır bunu gündemde tutuyordu zaten. Orada bir gelişme, bir karar açıklanacağı e, ve bunun büyük ihtimalle İmamoğlu'nun aleyhine olacağı e, ve C H P Genel Merkezi'nin de bu meseleyi yeterince ciddiye almadığı yönünde bir takım sitemler dolaylı olarak medyadaki bazı karakterler, bazı isimler üzerinden kamuoyuna veriliyordu. E, Benim anladığım kadarıyla C H P Genel Merkezi mesajı almış ve yarın olağanüstü bir toplantıyla C H P Genel Merkezi bir araya geliyor. Yarın on üç otuzda başlayacak olan bu toplantıya Genel Başkan Yardımcıları Gül Çiftçi, Burhanettin Bulut, Ensar Aytekin, Gökhan Zeybek ve Gökhan Günaydın katılacakmış. Gökhan Günaydın çok yakın çalışma arkadaşlarından biri Ekrem İmamoğlu'nun. Daha önce belediyedeydi zaten seçimlerden önce. Seçimlerle beraber milletvekili görevine geri döndü. Genel merkezde de güçlü görevleri var. Ee, Gökhan Bey aslında bir ziraat mühendisidir. Hatta Ziraat Mühendisleri Odası Başkanıydı. Ben iyi tanırım. Benim babam da e, profesördü, ziraat mühendisiydi, gıda mühendisiydi. Ailecek tanırız yani Gökhan Bey'in bütün ailesini tanırım ben. Ama o sonra hukuk okudu ikinci bir üniversite olarak ve avukat aynı zamanda. Gökhan Bey bugün açıklama yapmış. Demiş ki yarınki toplantıda bu davadan çıkacak olası sonuçlarla ilgili farklı senaryolarda farklı senaryolarda bir takım e, çözüm önerileri getireceğiz ya da bir takım stratejik yol haritaları önerileri getireceğiz. Çünkü dediğim gibi çok kısa bir vadede e, çok kısa bir vadede bu kararın çıkması gerekiyor. Zekeriya Yapıcıoğlu'nun, Hüdapar Genel Başkanı'nın hepimizin gözünün içine bakarak ahmak dediği bir Türkiye'de Ekrem İmamoğlu'nun seçim sonuçlarını eleştirdiği, böyle ahmakça iş mi olur falan dediği bir cümle üzerinden siyasi yasak getirmeye çalışılmasının da değerlendirmesini tabii ki size bırakıyorum. Yani hani buna ne, ne dememiz lazım? En hafifinden çifte standart dememiz lazım ya da ne bileyim e, böyle bir şey e, dememiz lazım.
Neyse, <laughs> siz demişsinizdir benim adıma da. Son haber, bir araştırma sonucu. Şunu getireyim ekranlara. Murat Kara'nın yaptığı Area araştırma. Ee, ilginç bir sonuç e, var burada. C H P yine açık ara birinci parti. Açık ara dediğim böyle dört buçuk beş puan aralığında bir birincilik aslında bu. Aşağı yukarı bütün araştırmalarda aynı veri çıkıyor. Hem asal araştırmada, hem yöneylem araştırmada, hem Hakan Bayrakçı Sonar araştırmada, hem Genar e, araştırmada, hatta burada Genar Türkiye raporu size göstermiştim. Bütün bunlarda AK Parti artık ikinci parti. Yani kendi araştırma şirketleri de bu bulguyu buluyorlar. C H P Türkiye genelinde birinci parti e, olarak yolculuğuna devam ediyor gözüküyor. Bu ne kadar daha devam eder bilmiyorum, göreceğiz. Ama şurada gördüğünüz üzere hala Türkiye'nin en büyük ikinci partisi tabii ki Kararsızlar Partisi. İki sebebi var. Birincisi insanlar hakikaten kararsız. İkincisi tabii seçim uzak bir vadede gerçekleşeceği için böyle durumlarda e, aslına bakarsanız kararsızların bu kadar yüksek çıkması, yani böyle bir zamanlamayla e, bu kadar yüksek çıkması aslında şaşırtıcı değil. Yine de rakamlara baktığınızda yirmi sekiz virgül, pardon yirmi beş virgül sekiz C H P, yirmi virgül dokuz AK Parti görüyoruz. Kararsızlar dağıldığında da e, bu değişmiyor. Murat demiş ki Kararsız Partisi kurulsun hemen. E işte zaten o kurulan küçük küçük partiler biraz onlar. Yani bu büyük partilerde, büyük koalisyon partilerinde umudunu bulamayan, daha merkezde kendini hisseden, daha Atatürkçü bir çizgide ama aynı zamanda işte dindar mütedeyyin insanların değerlerine de saygılı, Türkiye'yi çağdaş muasır medeniyete taşımak konusunda bir e, hikayenin içinde olmak isteyen vatandaşlarımız, gençler, kadınlar. E, böyle bir kafa karışıklığı var malumunuz. Niye? Çünkü bu büyük koalisyon partileri koalisyon yapılarından ötürü bazen o tarafa bazen bu tarafa savrulabiliyorlar. Bu kararsızlar kendilerine bir yer arıyorlar. Zafer Partisi, Muharrem İnce'nin Memleket Partisi, bir zamanlar İyi Parti buydu zaten. Ee, şimdi yeniden Refah Partisi falan. İşte bu kararsızların gitmeyi düşünebileceği partiler ama günün sonunda tabii ne oluyor? Seçimler yaklaşınca kim kazanacaksa, kim kazanacaksa e, oraya yaklaşıyor o seçmen grubu. Bir de ekonomiye bakıyor insanlar şu anda tabii. En çok ona bakıyorlar, ekonomiye. Acaba bir düzelme sağlanabilecek mi diye buna bakıyorlar. Onu da anlatayım. Ee, Erdoğan şu anda Amerika'da, New York'ta bulunuyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'na katılmak için orada. Orada gene bir gazze mazze bir hareketler yapacaktır <laughs> diye tahmin ediyorum da. Yani ama yurt dışında pek yemiyor tabii o numaralar ama her yere gene bütün New York'un çeperlerine, işte efendim binaların cephelerine falan Erdoğan reklamları giydirilmiş. Büyük maliyetler bunlar. Bir dönem bunları Sezgin Baran Korkmaz finanse ediyordu. Şimdi o da yok. Aa, Sezgin Baran Korkmaz New York'ta.
İster misiniz Türk evini ziyaret etsin Sezgin Baran Korkmaz? Bak şimdi aklıma geldi. Bugün çünkü Erdoğan gittiği zaman kim karşılamış kendisini New York'ta? Hafize Gaye Erkan eşiyle birlikte New York'ta. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı karşılamışlar. Her yerde fotoğrafları vardı. Orada buluşmuşlar. Ee, ve orada tabii herhalde görüşecekler diye düşünüyorum. Sezgin Baran Korkmaz da New York'ta. Her gün tweet atıyor. Annesiyle yediği sofranın videosunu size gösterdim geçenlerde. Ee, Sezgin Baran Korkmaz'ı birdenbire bir, bir bakmışlar. Beraber bir karşılaşma olmuş, bir şey olmuş. Yani çok ilginç olur değil mi? İkisi de New York'ta şu anda. Özgür Özel de Amerika Birleşik Devletleri'nde. O neden orada? Ee, o da ya, ya gitti ya gidecek. Tam emin değilim ama bu hafta içinde orada olacağını biliyorum. O da Sosyalist Enternasyonel'in bir toplantısına katılmak için e, orada bulunacak. Orada bir konuşma yapacağını biliyoruz C H P Genel Başkanı'nın da.